Merhabalar, bu videoda 16-22 Kasım haftasında Koç, Boğa ve İkizler burçlarının nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcu ile hemen başlıyoruz. Ayın ve haftanın en önemli gökyüzü olaylarından biri ay düğümlerinin Koç terazi aksından artık Başak Balık aksına uzun bir süre için geçmiş olması sevgili Koç. Sizin de ikili ilişkiler alanınızdan artık ay düğümleri 2017 yılının Nisan ayına kadar, yani epey uzun bir süre için iş hayatı, sağlık, günlük rutin işler, belki biraz daha ruhsal alanınıza dikkat etmeniz, iş hayatınızı yeniden düzenlemeniz anlamında etkiler sunuyor olacak. Bu süreçte sağlığınıza dikkat etmeniz ve sizin için yeni iş kararları almanız gerçekten önemli olacak sevgili Koç. Pazartesiden Cuma'ya kadar hafta genelinde gökyüzünde Merkür ve Güneş'in Akrep Burcu'ndaki kavuşumu etkin olacak. Dolayısıyla para meselelerinde dikkatli olmanız gereken, partnerinizle iletişim konusunda da alelacele karar vermemeniz ve bir takım sizden saklandığını düşündüğünüz konuları açıklığa kavuşturacağınız, yeni bilgiler edineceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Enteresan bir hafta olacak. Özellikle spiritüel çalışmalar, araştırmalar ve gizli bilgileri açığa çıkarmak anlamında olumlu bir haftadasınız ve tabii ki para meseleleri, miraslar konularında da yeter ki kandırılmamaya karşı dikkatli olun sevgili Koç. 19-22 Kasım Perşembeden Pazara dek olan zaman diliminde Plüton'un Venüs'te olan kare açısı yakın ilişkilerinizi ve yakın dostluklarınızı testlerden geçiriyor olacak. Dolayısıyla hafta sonuna doğru, özellikle haftanın son 4 gününde ikili ilişkilerinizde biraz daha kaygısız, biraz daha sakin, biraz daha anlayışlı olmanız gerekecek. Hafta sonu yine parasal meselelerde hala daha dikkatli olmanız gereken etkiler söz konusu. Sevgili boğalar, 2017'nin Nisan ayına dek uzunca bir süre için ay düğümleri artık Koç teraziden Başak Balık aksına geçtiler ve sizin de özellikle 2017 Nisan'a kadar olan zaman diliminde çocuk sahibi olmanız ve çocuklarınızla ilgili gelişmeler, aşk hayatınızda yeni başlangıçlar, belki artık hayatın keyifli, eğlenceli ve size de şansın güleceğine inandığınız taraflarından biraz da hayatı ele almak için sizin için ideal zaman olacak. Bu haftaya geldiğimizde pazartesiden cumaya dek gökyüzünde Merkür ve Güneş'in Akrep Burcu'nda etkin olduğunu gözlemliyorum. Dolayısıyla ikili ilişkilerinizde siz değil belki ama partnerinizin bir takım sıkıntılı konuşmaları açıkçası size yansıyabilir. İkili ilişkilerinizle ilgili ya da yakın dostluklarınız vardır, yakın dostlarınız da aynı şekilde. İkili ilişkilerinizle ilgili beklenmedik çıkışlar alabilirsiniz ve Allah Allah ben bu insana güveniyordum, nasıl böyle konuşmalar yapıyor diyebilirsiniz. Dolayısıyla ikili ilişkilerdeki iletişim anlamında dikkatli olmakta fayda var. Bu süreç psikolojik danışmanlık almak için süperdir, danışmanlık almak için harikadır. Yeni bir avukatla ilk kez işe başlıyorsanız dikkatli olmak gerekir. Finansal konularda da yine aynı şekilde dikkatinizi koruyun. 19-22 Kasım haftanın son günleri Perşembeden Pazara dek olan zaman diliminde gökyüzünde Plüton'un Venüs'te olan kare açısı var sevgili Boğa. Özellikle günlük yaşamınızdaki stresi üzerinizden atmanız, sosyalleşmenizi istiyor sizden bu açı. Günlük yaşamın stresinin sizi çok görebileceğini, buradan da dolaylı olarak sağlık sorunlarınızla yüzleşebileceğiniz zamanı gösteriyor. Demek ki hafta sonuna doğru sağlık durumunuza ve iş hayatınızdaki ilişkilerinize biraz daha dikkatli ve yavaş, sakin davranmakta fayda var. Özellikle hafta sonu kaygılı düşünceleri kendinizden uzaklaştırın ve daha açık iletişim kurun. Ben bunu istiyorum, bunu istemiyorum şeklinde yaklaşın ki problem olmasın. Ve sevgili ikizler, 2017 Nisan ayına dek uzunca bir süre için ay düğümleri Koç teraziden Başak Balık aksına geçmiş durumda ve sizin alanınıza baktığımda da bir şekilde aile, yuva, yerleşim, yeni bir aile yaratmak, yeni bir yerleşim alanı oluşturmak anlamında ve ruhsal çalışmalar anlamında kendinizi yeniden inşa etmeniz anlamında 2017 Nisan'a dek kesinlikle şans bulacağınız bir dönemdesiniz. Pazartesiden Cuma'ya dek bu hafta gökyüzünde Merkür ve Güneş'in Akrep Burcu'ndaki kavuşumu etkili olacak. Bu açıyla birlikte özellikle iş hayatınızda, iş alanınızda kargaşayla karşılaşabilirsiniz. Çünkü arkanızdan konuşanlar olabilir. İş ortamında bir cümle çok başka yerlere çekilebilir. Dolayısıyla hassas konularda özellikle iş ortamınızda üçüncü kişilerle lütfen ama lütfen bu hafta hiçbir şey paylaşmayın. Güçlü iş bağlantıları kurabilirsiniz ama bence işin içinde para varsa biraz daha beklemenizde ve öteki haftayı işlemleriniz için tercih etmekte fayda var. Genel sağlık durumunuza, özellikle zihinsel sağlığınıza, sinir sistemiyle ilgili rahatsızlıklara ve kadın hastalıkları, üreme organları ile ilgili rahatsızlıklara karşı da dikkat etmeniz gerekmekte. Haftanın son günleri 19-22 Kasım Perşembe'den Pazara gökyüzünde Plüton'un Venüs'e olan kare açısı var ve özellikle aşk ilişkilerinizde, çocuklarınızla olan ilişkilerinizde gerilimler yaratabilecek, kıskançlık doğurabilecek, bir şekilde çekişmeli ilişkilere sebep olabilecek bir etki. Lütfen hafta sonu ilişkilerinizde daha sakin, daha kaygısız ve daha rahat davranmaya çalışın. Böylece her şey sizin için yolunda gidecektir sevgili ikizler. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hafta size şans getirsin. Hoşça kalın.